Umur, e, Zuhal Müziği konuşalım istiyorum. Böyle ta işte geçmişe gidelim. Ne kadar geçmişe gidiyoruz?
bin dokuz yüz yetmiş altı yılına gidiyoruz aslında.
Okey. bin dokuz yüz yetmiş altıdan...
İkimiz de yokuz herhalde o süreçlerde ama var mıyız?
<laughs> Yok, doksanlıyım. <laughs> Yokum.
Tamam işte yokuz işte.
<laughs> Yok. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altıdan böyle iki bin yirmiye kadar böyle güzel bir sohbet edelim istiyorum. Bu Zuhal Müzik işte nasıl başlamış, neler olmuş? Sen üçüncü nesilsin.
Ben üçüncü nesil temsilciyim aynen.
Heh. Hı hı. Bir konuşalım bakalım, başlayalım.
Ee, aslında bin dokuz yüz yetmiş altı yılında dedemin kurmuş olduğu bir, e, marka Zuhal Müzik. E, Beyoğlu'nda kuruluyor. E, yirmi metrekarelik küçücük bir dükkanken, e, bunca yıl, e, boyunca, e, birçok kez metamorfoza uğruyor ve çok fazla değişikliğe, değişiklikle yüz-, em, yüzleşiyor. Ee, İlk zamanlarında aslında hani Türkiye sonuçta kapalı ekonomi olduğu için hiçbir şekilde bir ithalat vesaire olmadığı için hani tamamen Türk enstrümanları, e, üzerinden giden bir satış vardı. Ama daha sonra işte seksenlerin sonuyla beraber, e, değişime uğradı ve hani, e, müzisyenlerin, Türkiye'deki müzisyenlerin, e, taleplerine göre de değişti aslında, geliştir-, geliştirdi kendini. E, aslında arkasında yatan tam bir aile şirketiyiz. Aslında arkasında yatan da, e, tam bir aile hikayesi var. E, aslında dedemin hiç, hiç müzikle alakası olmayan bir adamken, Ankara'da yaşıyorlar bu arada. E, işte halam tek kızı evleniyor ve İstanbul'a geliyor. E, ve hasretine dayanamıyor. E, çünkü kızına aşık bir baba var.
Aa, İsminin hikayesine mi giriş yapıyoruz şu anda?
E, ne yapabilirim? İsminin hikayesi aslında buradan geliyor.
Okey, süper, tamam.
Halam Zuhal.
Aha.
E, Ankara'dan hasretine dayanamayarak İstanbul'a gelen bir babanın ve kızın hikayesi aslında.
Aa.
Ee, ve Zuhal ismini koydu. Ee, küçük bir, e, dükkanla, e, müzik sektörüne giriyor.
Acaba öngörüyor muydu o zaman ya bu kadar büyüyecek, edecek, çocuklarım, onların çocukları bunu yaşatacak falan.
Ee, İnan bana her başarımızda, e, aynı şeyi ben de düşünüyorum. Acaba, e, bugünleri görür müydü, yani düşünüyor muydu, hayal ediyor muydu diye.
Bunu hayal etmiş miydi? Tanıştın mı dedenle?
Ee, ne yazık ki hiç tanı-, tanışma fırsatım olmadı.
Tanışmışsın. Ha.
Babam on altı yaşındayken vefat etmiş dedem. Zaten, e, şirketi kurduktan iki yıl sonra da ne yazık ki hayatını kaybediyor.
Aa.
E, ardından amcam ve babam, e, devralıyor, e, Zuhal'i. E, Ve işte ticari başarılarını kanıtlayarak sonuçta bugünlere geliyorlar. Ardından üçüncü nesil geliyor, bizler geliyoruz ve e, aslında çok fazla olmadı.
Siz ne zaman başladınız?
Benim beşinci yılım. E, abim var, kuzenlerim var. E, onlar benden çok çok daha önce tabii ki e, sektörün içine girdi. E, ama sonuçta herkesin farklı bir vizyonu, farklı bir görevi, e, kattığı başka e, iyi gelişmeler oluyor e, her markaya. E, tam olarak dediğim gibi bir aile şirketi olduğumuz için de bir birlik, beraberlik e, en güzel e, sonuçları beraberinde getiriyor zaten.
Peki şeymiş aslında mesela diyorsun ya dedem müzikle ilgilenmiyormuş ama olmuş, hayat getirmiş onu, bir müzik şirketi kurmuş ve sonra buralara kadar gelmiş.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Peki ailedeki müzik dinamiği nasıl? Hani ilgilenenler, ilgilenmeyenler neler var?
E, şimdi ailenin aslında benim jeneras- jenerasyonumda en küçüğü benim, dolayısıyla en şanslısı da ben oldum bu noktada. Ee, tamamen bir müzik cumhuriyetine doğduğum için e, küçük yaşta müzik eğitimine başladım tabii ki.
Sen piyano çalıyorsun.
E, ben piyano çalıyorum. Onun dışında müzikal oyunculuğu yaptım bir süre e, üniversite zamanı ve mezun olduktan sonra. Ee, abim gitar çalıyor, babam tabii ki başına geçtiğinde her şeyi çalıyor. Ee, annem çok alakasız olmalı, annem bizimle beraber çalışmıyor ama çok alakasız olmasına rağmen elli yaşından sonra cello'ya başladı mesela.
Aa, süper. Wow, harika. Ama müzik yani çalışması mı?
Ee, neticede hani hiçbir şekilde konservatuvara hazırlanmıyor neticede, yani bir hobi olarak e, neden olmasın yani hani e, güzel vakit geçirmek adına.
Canım evet.
Ee, müzikle <laughs> kesinlikle yani müzikle haşır neşir olmak gerçekten hani rahatlatan bir şey.
Sadece size çalsa bile ne olacak ki yani, mis gibi.
Hani bu işi yaptığım için söylemiyorum ama e, keyifli, güzel bir şey.
<chuckles> Peki bu başarı yolculuğundan bahsedelim. Nerelerde, hangi, hani neler oldu, neler bitti, buraya nasıl gelindi, baban neler yaptı, siz neler yapıyorsunuz?
Hı. Tabii ki. E, aslında dediğim gibi çok eski ve geçmişe dayanan e, bir marka. E, Türkiye için aslında çılgınca bir sektörün içinde varız baktığımızda. Zor bir sektör bizim açımızdan ama e, zoru da başardığımıza inanıyorum. E, babam ve amcamın işte bu ticari başarısının ardından artık genç neslin markanın içine dahil olmasıyla beraber iki bin on dört yılında ilk defa A V M'lerin içine girmeye başladık biz. Ve böylece müzik enstrümanın, enstrümanların yanı sıra e, hizmet sektörüne de girdik, eğitim sektörüne de girmiş olduk. E, özellikle iki bin on dörtten bu yana A V M'ler içerisindeki işte mağaza sayımız arttı. Özellikle de işte iki bin on dokuz yılında da e, şu an içinde var olduğumuz mağazayı açtık. E, bizim için iki bin altı yüz metrekare e, büyüklüğünde e, bir konsept mağaza yaptık burada.
Burası da kocaman bir yer yalnız.
E, gördüğün gibi hani enstrümanlar dışında işte yeme içme sektöründen işte kitabına, tasarımına, işte eğitimine, stüdyolarına.
Şu an sahnedeyiz.
Hepsine.
Evet, burada işte normalde imza günleri veya işte söyleşiler yapıyoruz, düzenliyoruz.
<chuckles>
Bizim için en önemli şey iletişim olduğu için bu noktada. Çünkü müzikte e, çok başarılı birinin e, deneyimini ona hayran, hayranlarına paylaşması ve aralarındaki iletişim, etkileşim çok değerli. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar bu noktada etkinliklere devam ediyoruz. Ee, işte Susole'yi daha önceden ağırladık burada. İşte daha önce bir festival yaptık. Hatta yine geçtiğimiz sene işte Zeynep Bastık buradaydı. Yine söyleşi yaptı Tolga ile beraber, Tolga Akış'la beraber.
Hı hı.
Ee, büyük isimleri ağırlamaya çalışıyoruz burada.
Peki e, bundan sonrasında neler var?
Ee,
Yani neler planlıyorsunuz?
aslında
Hedefleriniz neler?
işte dediğim gibi bu konsept mağaza deneyimi e, bize çok büyük e, bir geri dönüş kattı açıkçası. E, mağazacılık sektöründe artık her şey deneyimlemek üzerine, e, deneyime yönelik e, gidiyor.
Evet.
Bizim sektörde bu, yani bu dediğim e, ilke için en başında gelen şey deneyimlemek. Yani burada her şeyi deneyimleyebiliyoruz. Dolayısıyla e, yeni mağazalar gelecek. E, yine konsept mağazalar üzerinden olacak. E, dediğim gibi eğitim tarafında yine atılımlar gö- gösteriyoruz.
Neler yapıyorsunuz aslında? Burada bir parantez açıp eğitimde neler, yani bu nasıl bulunduğunuzu da bir konuşalım.
Şöyle, e, tabii ki e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı şekilde e, tamamen konservatuar mezunu ve hani belge sahibi eğitmenlerle beraber birebir e, müziğin tüm branşlarında eğitimler veriliyor. E, bu tamamen hani kişiyle hocanın arasında işte saatler belirlenerek e, birebir dersler oluyor.
Birebir dersler vesaire.
İşte piyanodan davula, kemana, şana, e, A'dan Z'ye bütün branşlarda e, eğitimler mevcut.
Müzikle ilgili her şey, evet.
Ee, Onun dışında dans, sadece bu mağazaya özel e, dans eğitimi de e, yer alıyor. E, Burada bir tabii ki işbirlikçilerimiz var. Hani farklı sektörlere e, ortaklaşa çalıştığımız partner firmalarla beraber yürütüyoruz burada.
Bu arada bu mağaza bu mağaza diyoruz, Akasya'dayız şu an. Akasya mağazasından bahsediyoruz.
Akasya'dayız, aynen. <laughs>
Evet.
Ee, onun dışında e, dediğim gibi işte diğer sektörlerde atıyorum işte Kırmızı Kedi Kitabevi ile çalışıyoruz. Ee, onların e, sanatçılarıyla beraber imza günleri oluyor. İşte Hipikon tarafın, tasarım tarafında diğer partner firmamız Hipikon. E, Hipikon tasarım konuşmaları düzenliyor burada. Beraber ortaklaşa düzenliyoruz ama sonuçta onların yönlendirerek e, yaptığı bir şey.
Tabii. Tek yayın evi mi peki? Yani hani anın, yani hep başka imzalar da olabilir yani başka.
Yo, hayır. E, yani sonuçta tabii ki öyle. Yani hiç e, öyle bir sınırlama yok. Zaten içerideki kitap seçkisi de e, tek bir yayın evine ait değil.
Evet.
Hani e, olduğunca geniş bir e, Aralık var bu arada yani, yani marka aralığı.
Sadece partneriniz
E, tabii ki öyle, aynen öyle. Şey, çünkü onlar da hem basım evi hem e, yayın evi hem e, kitap evi olarak iki ayrı e, sektördeler aslında.
Hı hı, evet. Hı hı.
Ee, onun dışında bu mağazada Akasya'da neler var diye konuşacak olursak yine bir çocuk alanımız var.
Evet.
Ee, buradan gör, görünce <laughs> söyledim.
Evet, gördüm. <chuckles> Biz görüyoruz. Birazdan size de göstereceğiz.
<laughs> Ee, bu parkta çocuklar hem oynayabiliyorlar hem yaratıcılıklarını geliştirebiliyorlar.
<chuckles>
Onlara özel hafta sonu, özellikle hafta sonu etkinlikleri, keza çocuklara özel etkinlikler de yapıyoruz. Ee, bir dövme stüdyomuz var.
Evet, onu da gördüm az önce ya.
Ee,
Do- Dövme stüdyosuna kadar var yani şu an.
baktığımızda aslında tüm müzik e, kültürünü besleyen, destekleyen kültürler ve sektörleri aslında bir araya getirdik.
Evet.
Ee, yani doksanlara döndüğümüzde işte o asi abilerin, ablaların böyle koca koca dövmeleri olurdu yani. Şimdi tabii devir değişti, daha minimal şeylere yöneliliyor da e, ama birbiriyle alakalı şeyler tabii ki.
Çalışma. Evet.
Ee, yine evcil hayvanları hep bizim için canımızdır yani. Hatta merkez ofisimizde birçok kedimiz vardır, sokak hayvanına bakarız. Evcil hayvan aksesuarları var. Um, dediğim gibi yeme içme, işte sokak kültürünü anlatan işte motorlar, kaykaylar, kıyafetler. Ee, koskocaman bir dünya var aslında burada.
Evet.
Herkesin bir şey bulabileceği.
Alan zaten çok büyük yani.
Ee, şey oldu zaten, yani bir aile geldiğinde hepsi farklı bir e, bölgeye gidip e, günlerini geçirebiliyorlar burada işte.
Değil mi? Evet. Çocuklar sıkılmaz yani.
E, normalde Türkiye'de hani daha çok e, beyefendiler diyeyim, e, müzikle işte gitarları görünce heyecanlanıyorlar ama e, böylece eşlerini beraber gel eşleriyle beraber geldiklerinde eşleri de tasarım tarafına yöneliyorlar.
Evet.
E, böylece herkesin kendine özel alanı oluyor, işte vakti oluyor, vakit geçiriyorlar burada.
Peki e, nerelerde var? Farklı şehirlerde de varsınız.
Tabii ki şu an on lokasyon, tam, e, Türkiye genelinde on lokasyonda varız.
Hı hı.
Ee, Beyoğlu bizim için işte başlangıç noktası tabii ki.
Tabii. Büyük salonumuz orası.
Ee, aynen öyle. Ee, onun dışında Akasya'da varız İstanbul'da. Ee, İstanbul'da yine e, Maltepe'de, Kent, şey, e, Hilltown'da varız. E, Maslak tarafında Unique'de varız.
Hı hı.
Ee, Ankara'da işte Kızılay ve Kent Park'ta varız. Ee, yine bu konsept mağazayı taşıdığımız Adana çok ters köşe yap- yaptık şaşırtıcı şekilde.
Evet, Adana'da varmış. Çok şaşırdım ben de.
Ee, onu da iki bin on dokuzun e, son ayında açtık. Ee, Adana'da yer alıyoruz.
Orası için de çok yeni.
Aynen öyle ama e, iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Yani ben şaşırtıcı demek istemiyorum. Sonuçta bilmediğim, daha önceden hani hiç Adana'ya gitmemiştim.
Ben on yedi yıl yaşadım.
Ee, öyle mi? Harika.
<chuckles> Yani ailem Adanalı, babam
Ee, Harika. Eee, sevdim Adana'yı. Yani hiç bilmiyordum. Eee, sa- çünkü Adana benim için sadece kebap demekti yani onun öncesinde.
<chuckles> Adana birçok insan için sadece yemek demek zaten.
Ama öyleymiş, gerçekten öyleymiş.
Evet, ama müzikte çok, eee, böyle haşır neşir insanlar var yani.
Var var, aynen öyle.
Evet, sanat önemli bir şey aslında orada. Hep üçüncü sayfa haberi olarak çıksalardı aslında iyi geldi.
Eee, <chuckles> evet, güneşe ateş açan insanları anladım ama o sıcaklardı bu arada bir yandan da.
Değil mi, değil mi? <chuckles>
Emm, eee, dediğim gibi farklı farklı illerde varız, var olmaya da devam edeceğiz bu noktada.
Böyle yine şaşırtıcı ters köşe bir şehir geliyor mu?
Eee, yani
Gelecek mi?
şu anki önceliğimiz açıkçası İzmir ve İstanbul'a yeni bir yatırım yapmak. Eee, ve işte belki ters köşe olarak Bodrum olabilir, bilmiyorum.
Hımm.
Bir görüş görüşmeler.
Çok ters değil orası.
Eee, ters değil artık, küçük İstanbul oldu orası da baktığımızda.
Çok ters köşe değil yani. Evet, evet. Bütün İstanbullular orada.
Eee, bir yandan da eee, Zuhal Akademi, işte eee, eğitim eee, sektöründe olduğumuz Zuhal Akademi ile eee, daha fazla, daha görünür olacağımızın eee, sözünü veriyorum şu anda da.
Hı hı. <chuckles>
Eee, çünkü ne yazık ki Türkiye'de eğitim sektörünü, yani eğitim sektörünü kötü, kötülemek istemiyorum ama hani ben de dört yaşında piyanoya başlamış biri olarak e, hep böyle e, sert, katı, ezbere dayalı e, şekilde öğrendik yani baskıcı bir sistemle.
Baskıcı bir sistem.
Hatta bazen öğretmen geldiğinde dolaba saklandığım oluyordu yani çocukken. Ama bizde hiç böyle değil. Tam
Piyano eğitimini hep ama öyle.
portakallar tutuluyor avu-, avucunun, avucunun içinde vurulurdu falan yani.
<chuckles> O!
Ama bizde öyle değil yani. Şimdi beş, dört yaş, beş yaş, e, bazen altı yaş kas ve iskelet sisteminin gelişmesiyle hani bir enstrümana başlamak için ideal yaşlar.
Hı hı.
E, o yaşta da çocuğu korkutarak değil, hani onun suyuna huyuna giderek e, yapmak zorundasınız. Yani keza sizde, yani bizim yaş jenerasyonumuzda da öyle. Ne kadar baskıcı olursa o kadar sıkılırsın. Sonuçta hobi elde, hobi edinmeye çalışıyoruz orada.
Tabii canım, evet.
Dolayısıyla e, tamamen e, gelen öğrencinin isteğine bağlı e, bir şey oluyor. Ben caz çalmak istiyorum diyor. İşte onuncu dersten sonra onu caza, o caz parçaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Yani öğretmeye çalışıyoruz.
Daha da sevsin.
Çünkü bir şey çalabildiğini görmeli o kişi. Yani ben de yani yıllarca ders aldım. İşte bir süre hiç durdurdum dersleri. Sonra işte ergenlik zamanı işte ne yazık ki o sırada bitti. Şimdi işte mesela caz tarafına geri dönmek istedim. Ee, parça çalmadan işte çünkü parmaklarımı ısıtmam lazım. Sıkıldım yani. Sonra dedim ki ben hani dışarıda aramıyorum. Ee, <chuckles> burada beraber hani bana notaları verin, öyle çalayım diye. Ee, çünkü yani sabırsız oluyor insanlar bu noktada, bir şey yapabildiğini görmek istiyor demek istediğim buydu yani.
Hı hı, evet. Bir de şimdi şey de var, yani çok şu an biraz konudan koptuk ama Yani Zuhal Müzik'ten biraz kopuk ama akademi kısmı için en azından şöyle bir şey, e, gözlemlediğimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Yeni nesilde de hep bir şey var ya böyle, çocuğum şu kursa gitsin, bu kursa gitsin, onu yapsın, bunu yapsın.
Yarış. Hı hı.
Yarışın da yanında kendisi zamanında mesela çok piyano çalmak istemişti ama çocuk piyanoya uygun değil.
Ha. Yapamadığını. Ha. Hı hı.
Keman çalmak istiyor, keman çalmak istiyor ya da başka gitar çalmak istiyor falan.
Tabii ki.
Ya öyle şeylerle de karşılaşıyor musunuz ya da nasıl tepki veriyorsunuz?
Çok karşılaşıyoruz. Tabii çok çok karşılaşıyoruz. Şöyle bir şey, eee, yani velilerin, eee, hayallerini değil, çocukların hayallerini, eee, göz önüne koymak lazım.
Nasıl ikna ediyorsunuz? O velileri de biraz zor çünkü.
Şöyle oluyor, eee, zaten hani başlamadan evvel, eee, farklı farklı deneme dersleri ayarlıyoruz burada ki ilk başta çocuk tanısın, eee, ne, dokunsun, o hissetsin o enstrümanı.
Doğruyu bulsun.
Eee, işin sonucunda neticede birinden birine kendini yakın hissedecek. Birkaçına da yakın hissedebilir ama, eee, hiç hissetmeyebilir.
Ya da hiç hissetmeyebilir. Herkes müzisyen olamıyor yani.
Evet, öyle ama yani şöyle düşünün, küçük yaşta yani yetenek olmasa bile dahi, eee, küçük yaştaki daha kolay öğrenin, öğreni, küçük yaşta daha kolay öğrenildiği için, emm, cevher daha kolay çıkıyor.
Evet.
Yani hani, eee, sabır var, eee, beyin açık, aynen öyle, aynen öyle.
Açık bir de zaten yani her şey hazır sana geliyor. <laughs>
Dolayısıyla zaten çocuk bir yerden sonra bir tanesi, bir enstrümanı sevdiğinde onu tutturmaya başlıyor zaten. Veli de tamam oğlum, tamam kızım, eee, işte istediğine başlaya dönüşüyor. Eee, biz ikna çabası sarf etmiyoruz dolayısıyla o noktada çocuk önemli olan yani.
Peki bir de ödül var. Ödülünüzden bahsedelim istiyorum.
Ha evet, ondan bahsetmedik.
Evet.
Eee, yine Akasya'daki, Akasya'da bulunan bu, e, konsept mağaza ile beraber sonuçta Türkiye'deki müzik sektörüne, e, yeni bir kapı açtık yani. Daha önceden yapılmamış, e, görülmemiş bir, e, deneyim ve mağaza deneyimi sunuyoruz aslında.
Hı hı.
E, yine iki bin on dokuzun son ayında, e, İstanbul Marketing Awards'tan, e, iki farklı ödül aldık, e, bu mağaza, bu mağaza projesiyle beraber. E, biri yeni satışta geliştirme, e, ye odaklı, bir de, e, Türkiye'nin farklı markaları, yani işte bu artık bazıları global markalar, Türkiye içinde var olan markalardan bahsediyorum. Bunların arasında en yüksek, e, puan alan, e, marka olarak bir birincilik ödülü aldık, Star ödülü aldık. E, bizim için gurur verici çünkü hiç, e, bir arada bir ajans olmadan bu kadar büyük markanın arasında, e, bir büyük oyuncu olmak, e, gurur verici. E, yani çok mutlu olduğum bir akşamdı. E, umarım devamı da zaten gelir diye inanıyorum.
Aynen, ben de öyle diliyorum ve tebrik ediyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim efendim.
Ya <laughs> ben teşekkür ederim Umur Bey.
İyi ki geldiniz.
Gayet güzel bir yerdi burası.
Çok mersi.
İnşallah daha güzellerine.
İnşallah. Çok mersi. Görüşürüz.